Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Oğlum ayar oluyorum senin bu hoş bulduk demelerine Sarp.
Lan hiç hareket etmiyorum görüyor musun?
<laughs> Hayırdır? Ne oluyor lan?
Lan ne oluyor lan?
<laughs> Şşt, oğlum senin ağababan kim lan? Terbiyesiz. <laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sarp'la birlikte ev kapışması yapacağız. Cem'le birlikte çok çok uzun zaman önce oynamıştık arkadaşlar. Onu normal modda oynamıştık. Şimdi ise game modda arkadaşlar en güzel evi yapan kazanacak ve Sarp'la birlikte biliyorsunuz yarışmaları Sarp'ın kanalında çekiyoruz normalde ama bir kerelik ev kapışmasını oyun portalda izleyeceksiniz.
Aynen.
Diğer kapışmalar işte Diamond kapışması, ne bileyim Zümrüt kapışması, farklı kapışmalar Sarp'ın kanalında devam edecek.
Aynen. Ha ben evde çok pro olduğum için hani dedim ben çekmeyeyim bunu.
Selim dediği rezil etmeye geldim. <laughs> En güzel evi ben yapacağım olaya. Ya şimdi normal modda aslında yapmak istemiştim ama biz onu Cem'le birlikte dediğim gibi arkadaşlar uzun zaman önce yapmıştık. Şimdi ise game modda, yani malzeme sıkıntısı çekmeden en güzel evi yapan kazanacak Sarp ve tabii ki bir süremiz var.
Aynen. Ortalama 15 dakika diyelim.
15, aynen ortalama 15 dakika olacak arkadaşlar. Yani tam 15 dakika değil, işte 16 olur, 17 olur. Yani o süre zarfında arkadaşlar, o süreye yakın bir zamanda en güzel evi yapan kazanacak. Tabii ki en güzel evi yaptığımızı nasıl anlayacağız? Hepimize kendi yaptığımız ev güzel gelebilir. Onu da siz oylayacaksınız mutlaka yorumlarda.
Yorumlarda aynen.
Aynen göreceğiz arkadaşlar. Evet Sarp'cığım başlayalım mı? Ne diyorsun?
Abi başlayalım bence, hadi bakalım.
Aynen. Abi ben malzemelerimi almaya başladım Sarp.
Tamam haydi bakalım.
Taklaya geleceksin Sarp.
Ben de zaten şey hazırdı.
Taklaya gelmiş Sarp. <laughs> Abi.
Abi biteceksin.
Vay niş. Şekil yapıyorsun bize Sarp.
Biteceksin abi.
Evet abi, bu arada ben zamanı kontrol ediyorum. Okey. Şu an başladık abi. Alright.
Dur bakayım dur.
Şimdi arkadaşlar nasıl bir şey yapalım ya? Ne diyorsunuz? Evet. Hop hop.
<laughs>
<laughs> Oğlum ben Cem'den biraz kopya mı çeksem, ne yapsam ya?
Abi istediğin kopyayı çek.
Abi ne yapıyorsun lan sen, terbiyesiz. <laughs>
Abi ben şimdi nasıl ayarlasam diye.
Abi bir dakika. Arkadaşlar bana şans dileyin ya. Bakalım taklacı kundumcuyu çok fena taklaya getirebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Abi hadi bakalım sen de bakayım nasıl yapacaksın merak ediyorum.
Yalnız kafamda çok deli tasarımlar var Sarp.
Hadi bakalım.
Hoppa. Nereye bakayım ya? İşte, niş.
Evet arkadaşlar nasıl oldu? Tabii biraz da yüksek olması gerekiyor. Hemen şöyle yapalım.
Abi dur dur dur.
Sarp ev oylamasında kullanışlılık da çok önemli. Ona dikkat etmeni öneriyorum Sarp'cığım.
Evet.
Evet arkadaşlar hadi bakalım güzel bir ev yapacağız. Bakalım bu bölümde kim kime taklaya getirecek göreceğiz.
Abi yalnız temeli attım ama çok garip bir...
Ya bırak Allah'ını seviyorsan Sarp. O ne oğlum, taş ev mi yapıyorsun lan?
Aynen, ne ev yapacağım başka?
<laughs> Evet taklitçiler. Nasıl oldu abi? Şöyle biraz renklendirelim mi, ne diyorsunuz? Hop hop hop.
Abi, şimdi...
Yani böyle biraz tuhaf bir ev oldu değil mi taklitçiler? Hadi bakalım.
Abi bir dakika, ben yanlış mı yaptım ya?
Yapıştır. Ya ben bu yeşili sevmedim abi. Yeşili sevmedim. Sarp. Bunu da sevmedim. Bu da kötü oldu.
Tamam ben doğru yapmışım, güzel.
Ya bir şeye karar veremiyorum.
Daha
Dur bakayım.
abi sen karar veremiyorsun da ben yapıştırıyorum ha.
Niş.
Hayalimdeki ev.
Vay kardeşim benim. Evet bu biraz daha iyi oldu sanki ya.
Unduma gelecek.
Vay Sarp.
Sen niye şöyle rengarenk?
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Bu kapışmaları seviyorum Sarp ya.
Ne ayaksın ya?
Abi ben çok güzel bir ev yapacağım.
Abi yani Diamond'da ben almıştım, Zümrüt'te sen almıştın. Yani birazcık kapışmalarımız cidden değişik gidiyor bak.
<laughs> Evet kardeşim. Halı desek. Oo bir dakika. Çok güzel şeyler var abi. Hoppa bir dakika ben sana söylemeyeyim de abi fikir vermeyeyim ya. Ondan sonra uyuz oluyorum. Sarp.
Fikir. Fikirtepe çocuğu. <laughs>
<laughs> Öyle kulağımızda küpe var diye böyle şekil. <laughs> Lan Şafak Sezer ya. Fikirtepe çocuğuyuz biz lan. Bam.
Hastaneye falan kaldırıldı ya.
Ciddi misin? Niye?
Ne bileyim, bir şeyler döndü.
Allah Allah.
Hı?
Rahatsızlanmış mı?
Galiba.
Taklaya mı gelmiş? Neyse geçmiş olsun ya.
Aynen öyle.
Sağlık sıkıntı abi. Evet arkadaşlar. Nasıl bir şey yapalım? Bir dakika. Yok lan bu var bizde, tamam okey.
Ben abi bir taklaya geliyorum şu an.
Abi hop.
Oluyor mu lan bu?
<laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum? Illuminati'ye mi çalışıyorsun lan sen?
Abi ben her yerde çalışırım.
<laughs> Abi bir dakika dur. Takliye geleceksin.
Cidden bu ne lan?
Bu olmadı sanki. Şöyle yapsam. Bu da uzun mu oldu abi? Aynen. Yamuk oldu ya.
Dur ya dur. Benimki de yamuk oldu.
Yok. Bu böyle olmayacak arkadaşlar. Şöyle bir şey yapabilirim. Aa, bir dakika.
Çok merak ediyorum.
Şöyle bir atlayalım. Oh. Benim kafamda bir şey vardı ya. Tamam tamam, okey. Okey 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 okey. Arkadaşlar aklımda çok deli tasarımlarla geldim size.
Ya. Dur dur dur.
Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdi biraz içerisi nasıl olsun arkadaşlar? Daha böyle bir aydınlık bir şey olsun değil mi? Şöyle yapsak.
Abi ben yalnız cidden çok garip hissediyorum ya.
Niş. Oğlum bir dakika dur. Tak diye geleceksin.
Nasıl yapamam ya?
Hop.
Nasıl ya?
Abi. Ya Master Builders'ın bir farklı versiyonunu oynuyoruz aslında değil mi? Yani ev kapışması derken.
Aynen öyle.
Arkadaşlar çok şirin olmadı mı ya? Harbiden şirin oldu ha. Şuradan bir blok çekerim abi şuralara. Hop hop hop. Nasıl? Süper ya. Harika. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Abi ben çok güzel bir ev yapmak istiyorum ya.
Abi ben de poh gibi bir ev yapıyorum.
Sarp sen evlerde çok iyiydin. Ne oldu?
Bak ne oldu şimdi?
<laughs> Bak ne oldu şimdi ha? İyiyim iyiyim diyordun Sarp. Bak ne oldu şimdi? Evet arkadaşlar.
Dur abi dur ya. Dur gözünü seveyim.
Çok tatlı olmadı mı? Hop bir dakika düş. Evet. Yok. Şöyle de yaparsak. Abi çok tatlı olacak ev. Arkadaşlar çok tatlı olacak. Harbiden çok tatlı olacak.
Benimki de poh gibi olacak.
<laughs> Abi ama yok lan, güzel gidiyorsun. Fena değil.
Güzel gidiyorum da.
Evet.
İstediğim gibi gitmiyor. Takla king.
Takla King. Abi cam. Hemen şöyle camlara bir bakalım.
Ya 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 ya.
Taklaya geleceksin Sarp. Abi ben rengarenk bir ev yapacağım ya. Hop.
Öyle mi dersin?
Hop. Aynen abi. Hop. Arkadaşlar rengarenk bir evimiz olacak. Evet. Hiç fena görünmüyor. Hop. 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 Şimdi buraya öyle bir tasarım düşünmeliyim ki şu girişi çok güzel yapmalıyım arkadaşlar.
Bu ne ya? Ha.
Kapılara hemen bir bakalım.
Abi gözünü seveyim yalnız çok pis gidiyor şu an.
Taklaya geleceksin abi. Bu arada şöyle. Ha, bir dakika. Burası şöyle olursa direkt kapıyı yerleştirebiliyor muyum? Girişi, evet, girişi biraz açık olabilir taklitçiler. Evet, harika. Şimdi geldik 1 milyon dolarlık soruya abi.
Aha güzel. <laughs>
Burayı nasıl... Aa, bir dakika, tamam. Güzel. Arkadaşlar süper değil mi?
Ama bir dakika ya. Ben burayı kapattım. Buralar şey oldu. Aynen. Burayı da açarsam olmaz. Camla değiştirsek ne olur? Taklitçiler. Nasıl bir şey yapalım ya?
Ya ben şimdi nasıl yapacağım bu kafamdaki şeyi ya?
<laughs>
O kafamdaki şey tam bir at kafası gibi.
At kafası. At kafası. Dur bakayım ya. Şunu o zaman kaldırsak nasıl olur? Üst kısmı şöyle camla kapatsam. Ya burası tam kapanmış gibi olmadı sanki, değil mi? Bir dakika. O zaman şöyle şuraya cam yazıyorum hemen. Aynı renkte normal blok cam denesek.
Bakalım dur.
Taklaya geleceksin Sarp.
Öyle mi diyorsun?
Taklaya gelmiş Sarp. Abi nasıl oldu? Sarp'cığım şunu time set yapar mısın ya?
Ya ha yapayım aynen ya. Karanlıkta çalışıyoruz ya.
Aynen ya. Böyle terbiyesizlik görmedim ya. Evet. Arkadaşlar nasıl? Yok ya, ben bu kapı girişini sanki beğenmedim Sarp.
Abi
Neyse şu çatıyı yapayım da abi düşünürüz.
ben nasıl? Dur ha. Güzel.
Çatıyı yapayım düşünürüz arkadaşlar.
Tamam.
Hop bir dakika.
Burası iyi. Dur.
Lan oğlum bir saniye dur.
Sonra içini şöyle bir dolduralım.
Arkadaşlar sizlere sürprizim olacak şimdi. Çok deli bir olay yapacağım. Hadi bakalım. <laughs> Abi süper be.
Abi ya. Rengarenk yapıyorsun ha. Helal olsun.
Abi ben böyle renkleri severim. Renkleri severim. Ya normalde siyahı çok severim ama yani bu tarz ara sıra ruh halime göre bu tarz renkleri de sevebilirim Sarp.
Abi dur gözünü seveyim dur ya.
Lan öyle bir şey. Alo.
Şimdi ne yapsam ya?
Arkadaşlar nasıl? Abi çok tatlı oldu ama girişi değiştireceğim arkadaşlar, merak etmeyin.
Karar veremiyorum.
Şimdi şurayı açabilirim.
Nasıl bir şey yapsam? Şundan bir alalım.
Şöyle bir alalım. Oh. Evet. Hop bir dakika, dur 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 dur. Evet arkadaşlar.
Abi. Aha dur bakayım. Güzel gidiyor ya.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan?
Ne bakıyor?
Terbiyesiz. Ne bakıyorsun? Ha, niye anonim oluyorsun? Arkadaşlar bu arada Sarp'la bir Ark serisi düşünüyoruz.
Oo.
Abi güzel. Yani güzel bir spoiler verdiğimi düşünüyorum. Arkadaşlar bayağı bir yazıyorlardı Sarp.
Abi vallahi deli bir spoiler'dı bu.
Aynen. Sarp'la birlikte güzel bir Ark serisine başlamayı düşünüyoruz. Ama harbiden böyle The Forest'ta oynadığımız gibi sıfırdan bir Ark serisi olacak arkadaşlar.
Evet, aynen.
Ve ya bazı şeyleri artık yapmak istiyoruz Ark'ta.
<laughs> Aynen. Çünkü bir ara oynamıştık abi hatırlarsan.
<laughs> Aynen, aynen. Ve gayet de güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu da mutlaka bizlere yorumlarda yazın.
Aynen.
Aynen John Wayne.
Aynen John aynen. Dur bakalım. Yalnız süremiz ne alemde abi?
Evet. Abi süremiz birazdan bitebilir. Birkaç dakikamız kaldı. Oha, evin içinde creeper var.
<laughs>
Yuh. Oğlum creeper şekil yapma lan bana, terbiyesiz. Patlatacaktın değil mi buraya?
Ne?
Terbiyesiz, terbiyesiz. Evet şimdi. Şöyle şuradan bir set çekelim.
Muah!
Muah.
Bunu yapmazsam olmazdı.
<laughs> Abi. Yani
Dünyanın en garip evi oldu.
abi. Yeşil camlar koyalım.
Ha, dur bakayım.
Evet. Abi hızlı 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 yapıştır.
Lan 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 lan. Dur.
Yapıştır. Çok güzel. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Ya bence harikayız abi. Sıkıntı yok.
Vay, öyle mi diyorsun abi?
Aynen abi. Kazanacağım Sarp. Halılarımız falan. Böyle şekil. Evet. Abi çok iyi be. Ya küp gibi bir ev işte kardeşim.
Bekle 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 bekle.
Hop. Hop. Evet arkadaşlar. Nasıl? Şimdi.
Hadi bakalım.
Şöyle bir şey yapalım. Creeper. Yalnız sen oradan çekil ya.
Şunu.
Ya terbiyesizlik yapma ya.
Tamam. Tamam, çok güzel oldu.
Şimdi ne demiştik? Kullanışlılık demiştik değil mi?
<laughs>
<laughs>
Abi yalnız ciddi ciddi çok garip bir yerim oldu biliyor musun?
Evet. Ciddi misin?
Aynen. Tabii birbirimizin evlerine daha süre bitmeden bakmayalım abi.
Abi yatak. Aynen aynen. Çok fazla bakmadım zaten o yüzden.
Büyüsünü kaçırtmayalım.
Aynen. Oğlum şşt, alo. Tamam okey.
Şeyi düşünüyorum.
Lan oğlum tamam. Okey. Süper olmadım arkadaşlar ya. Şimdi ocak diyelim. Şey fırında değil mi lan o? Fırın.
Aynen.
Aynen. Şimdi böyle değil. Evet. Okey. Alright.
Şöyle bir şey yapsam.
Şimdi buralara fırın. Crafting table.
Bir dakika. Çalışma masası değil mi?
Aynen.
Ben şimdi Türkçe oynadığım için bir ise bir bin. Evet, iki tane.
Creeper niye? Ha, gerçi patlamaz o.
Ya iki tane, bir dakika. Şöyle yapsam, bir dakika. Evet, bunların yanı boş. İki tane crafting table bence şey abi, onun yerine bir tane fırın koyarım. Daha güzel olur. Evet, yatak var burada, güzel. Arkadaşlar bayağı ferah bir ev oldu. Hani sağa solu buradan çok güzel bir şekilde görebiliyoruz. Ve en azından bunu survival'da da çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Özellikle kullanışlılık açısından buna da dikkat etmek istedim. Ve fena olmadı abi. Şimdi abi birazdan bitecek, birazdan bitecek.
Süremiz ne durumda abi? Evet, senin bayağı hoş duruyor.
Şimdi çit diyelim. Sen de o ara çalış abi. Sıkıntı yok.
Aynen aynen. Çalışıyorum da ya şöyle mi yapsam böyle mi yapsam bir türlü karar veremedim ya. En kötü zaten gösteririz.
Evet.
Şöyle de düşünüyordum tarzı.
Aynen. Aynen. En son arkadaşlar
Tabii eğiktirme olmasın da hani yani işte yani göstereceğiz aynen.
yok. Göstereceğiz yani. Aynen. Şimdi şuradan şey yapalım. Ya yani şimdi her şey tipiyle alakası olmuyor.
Ben bunu bozuyorum.
Hani kullanışlılık da çok önemli.
Aynen.
Yapılabilirliği de çok önemli Sarp.
Kesinlikle.
Evet. Güzel. Tamam. Burada hemen neydi ya? Tırmık mı? Dur bakayım bir.
Ben evimden çok memnunum ya.
Çapa aynen. Ciddi misin Sarp?
Bayağı. Değil Fazlasıyla.
Evet. <laughs> Dur bakayım. Der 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 der.
Heh. Şöyle bir yapalım.
Muah. Evet şimdi. Hemen şöyle bir sınırsız su kaynağımızı da yapalım.
Vay.
Abi çok deli olaya girdim ben.
Sen tarla falan da yaptın ha?
Tabii tabii. Tarlamızı da yaptım.
Tarla kullanmadım.
Tamam. Tohum diyorum abi. Heh, okey tamam. Tohum burada. Hemen şuraları da ekelim taklitçiler. Hop hop hop. Hop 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 hop.
Yatak.
Arkadaşlar çok iyi değil mi? Süper değil mi ya?
Son ve tuşlarda mısın?
Aynen son rötuşlar Sarp. Son hatta bir dakikan hadi.
Tamam hadi bakalım.
Son bir dakika arkadaşlar. Hemen ne yapabiliriz görmek istiyorum abi. Şöyle bir yapalım.
Oo.
Muah. Evet. 1, 2, 3, 4.
Lan oğlum bir dakika dur. Suratıma kapanma. Evet arkadaşlar, girişlerimizi de süsleyelim. Şöyle ufaktan baca gibi bir şey yaptık buraya ama.
Sen bayağı çalıştın ya.
Abi deli çalıştım ya.
Ben çok şirin bir ev yaptım abi.
Ciddi misin?
Aynen.
Tamam.
Gerçekten hayallerimdeki ev tarzı böyle çok küçük tatlı bir ev yaptım.
Aslında
Gerçi hayallerimdeki ev böyle değil de.
benim evi tarif ediyorsun Sarp sanki.
Yani küçük oluşmuş.
<laughs> Süper değil mi arkadaşlar? Evet, benimki bitti galiba ya. Yani aklıma gelen bunlardı.
Abi ben son kez bakıyorum.
Okey abi. Evet. Hiç fena değil Sarp.
Hı?
Harbiden benimle kapışabilirsin ha. Vay.
Evet, bitti abi ya.
Bitti mi? Tamam.
Bir de şöyle bir şey yapsak.
Tamam. Son rötuşunu yap kardeşim. Hatta ben de yapayım bir saniye. Şöyle biraz.
Şöyle bir şey yapacağım abi.
Vay, gece yaptın.
Aynen. Niye?
Aynen.
Çünkü ben şöyle bir klas bir şey de yapacağım. Oba.
Evet. Güzel oldu. Tamam. Böyle. Oo, ne iş?
Budur abi. Benim evim budur. Abi ilk seninkinden mi benimkinden mi başlayalım?
Abi ilk benden başlayalım dilersen.
Tamam. Hadi abi göster bakalım bana.
Şimdi Sarp'cığım, kriterlerimiz şu. Survival'da yapılabilmesi, yani yapılabilmesi gereken bir ev.
Evet.
İkincisi kullanışlı olması. Üçüncüsü de göze hitap etmesi tabii ki.
Aynen.
Şimdi evimizin dışı böyle. Gel abi, gez benimle.
Sen bayağı koyun öldürmüşsün bu ev için.
Yani koyunu öldürmedim. Makas yaptım, kestim diyelim.
Vay şekil.
<laughs> Evet. Yeşil camlarımız var.
Aynen.
Evet. Yerde halılarımız var. Çift kişilik yatağımız var. İki tane büyük sandığımız var. Bir tane crafting table. Üç tane de ocağımız var. İçi de böyle havadar. Ferah. Yan tarafta hemen gel abi.
Abi cidden içi çok güzel.
Halılarımız da var.
Hani hem böyle ferah, geniş hem de yani cidden ferah bir ev.
Aynen. Özellikle beyaz kullandım abi. Burada da tarlamız var Sarp. Sınırsız su kaynağımız ve tarlamız yer alıyor. Çatıda bir tane böyle baca görünümlü bir olayımız var. Böyle cam tavan yaptım.
Aynen.
Onun haricinde böyle küçük şirinlerin evine benzer bir ev oldu.
Aynen.
Şimdi aynen öyle abi.
Rengarenk güzel bir ev.
Şimdi seninkini görelim istersen.
Tamam, ben de göstereyim abi.
Aynen abi, göster bakalım.
Şimdi abi öncelikle şöyle hafif ne tarz derler buna?
Ya böyle ne derler abi ona? Bak böyle balkon gibi ama değil ya şey.
Aynen, aynen.
Tamam abi, anladık.
Şekil ev yani işte anladın.
Aynen. Aynen.
Sonra aynen çatımız zaten şey düzgün.
Teras tarzında böyle. Ufaktan. Aynen. Çatımız düzgün ama güzel olmuş böyle kat kat.
Aynen. Hatta şu klası da hemen göstereyim.
Vay.
Çok fazla yakıyor da gerçi, neyse işte anladın sen abi.
<laughs> Aynen abi.
Buradan girdiğimizde evimiz çok küçük, L şeklinde.
Okey.
Sadece gerekli malzemeleri koyduğum bir yatağım, yanımda fırınla çalışma masamın üst üste olduğu, ışık sıkıntımızı girişten çözdüğümüz, camlarımızın da olduğu ve sandıklarımızın da önümüzü kesmediği, buradan rahatlıkla geçmemiz ve yeterli malzemeyi depolayacak kadar da sandığımız mevcut.
Aynen. Aynen. Vay. Seninki de çok şirin, tatlı ama biraz klostrofobik.
Klostrofobik diyorsun.
<laughs> Ama
Bir de taş ev ya. Taş evleri hep çok sevmişim.
aynen. Aynen çok güzel görünüyor. Özellikle bu alt dizaynı falan bayağı iyi olmuş.
Hani böyle bir uzaktan gel abi yanıma.
Arkadaşlar aynen geliyorum abi hemen.
Ya şuradan görünümü güzel.
Evet. Çok tatlı görünüyor. Aynen.
Tatlı gözüküyor. Survival'da da çok rahat yapılır. Sadece odun taş gördüğün gibi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Seninki daha rahat yapılır. Bir şey itiraf etmem gerekirse.
Aynen, çok rahat.
Hani benimki biraz daha zor. Görsellik açısından da iyi. Sadece iç kısmını ben beğenmedim. Arkadaşlar yorumlarda size bayağı zorlanacağınız iki seçenek sunuyoruz.
Aynen.
Yani bu tarz bir aslında Sarp'tan beklemediğim bir <laughs> performanstı bu işin açıkçası.
Abi valla ben de beklemiyordum da bir anda geldi.
Evet gayet güzel olmuş.
Böyle taşı başlattım, devamı geldi.
Aynen aynen çok güzel olmuş. Yani arkadaşlar iki farklı ev ve çok deli kapıştık. Yani bu tarz kapışmaları Sarp'ta yapıyoruz. Sarp Atilla'nın kanalında yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Ancak bu ev kapışmasını oyun portalda da görün istedim. Yorumlarda mutlaka bekliyorum abi.
Ciddi ama bak ciddi ciddi hani zor bir karar. Ne açıdan dersen seninki çok renkli, çok hoş gözüküyor.
Aynen.
Benimki de hem yapımı çok basit hem de çok şirin gözüküyor.
Aynen.
Benimkinin içi daha kötü, seninkinin içi daha iyi. Yani ikisi de çok şirin bir ev. Ya bakalım güzel yorumlar gelecek gibi hissediyorum abi.
Arkadaşlar yorumlarda yardırın. Artık kim kazandı, kimin evi daha güzel. Hatta yani atıyorum Sarp'ın evi güzel diyorsanız neden olduğunu yazın arkadaşlar mutlaka. Veya benim evim güzelse, ya ben kazanacaksam neden güzel olduğunu mutlaka yazın.
Hı hı. Aynen.
Yorumlarda coşun abi. Bütün yorumları okuyacağım. Bakalım kim kazanmış hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu arada Sarp Atilla'nın kanalını hemen sağ üstteki kartta görebilirsiniz. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.